Ege Üniversitesi T V'ye hoş geldiniz. Fikstürde on sekizinci bölümdeyiz. Spor Toto Süper Lig'de otuz dördüncü hafta maçları oynanıyor. Ee, Fenerbahçe Çaykur Rize deplasmanında altı sıfır gibi e, farka koştu. Ee, Adana Demirspor Trabzonspor maçında Trabzonspor üç bir kazandı. Altay Galatasaray maçında Galatasaray bir sıfır yendi İzmir temsilcisini. Ee, son olarak da e, Gaziantep Futbol Kulübü Göztepe maçını konuşacağız. O maçta bir bir sona erdi. Yine İzmir temsilcisi açısından kötü bir skor olarak nitelendirmek istiyorum. Ee, hemen konumu karşılayacağım. Metin Arda Akdemir yine programımıza geldi. Hoş geldin.
Teşekkür ederim davet ettiğin için öncelikle.
<laughs> Ne demek, her zaman.
Güzel bir program olmasını temenni ediyorum.
Fenerbahçe ile başlayalım hızla. Fenerbahçe altı sıfır kazandı. Farka koştu. Diego Rossi perdeyi açmıştı dokuzuncu dakikada. Daha sonra Serdar Dursun ilk yarıda iki tane, ikinci yarının başında bir tane attı. Hat-trick'i tamamladı. İkisi penaltıydı. altmış beşte Enner Valencia, daha sonra yetmiş altıda da Nazım Sangare attı. altı sıfır oldu. Arda Güler'in de arada bir asisti olduğunu hatırlatmak isterim. Fenerbahçe, Fenerbahçe'nin bu galibiyetini nasıl buluyorsun? Ee, neler olacak bundan sonraki süreçte?
Öncelikle Arda Güler cephesinde şunu söylemek istiyorum. Ayağına taş değmesin bu çocuğun. E, hakikaten çok kaliteli, geleceği çok parlak bir futbolcu ki Enner Valencia'ya bile asist yaptırabilme potansiyeline sahip. O adama bile aldat denilen bir e, asisti vardı. Fenerbahçe
Normal bir asist değil bence o.
yani o kadar kısa sürede e, ölçüp biçip bir de oraya atabilmesi hakikaten sadece kaliteli bir futbolcunun yapabileceği düzeyden bir asisti. E, kumaşını tekrardan belli etmiş oldu Arda Güler. E, gittikçe daha fazla süre alıyor olması beni mutlu ediyor. Bundan sonra belki son iki maç, üç maç kala ilk on birde de görme ihtimalimiz olduğunu düşünüyorum ben. Fenerbahçe cephesinde de dört beş tane çok kilit oyuncu var ki özellikle son zamanlarda ivmelerini çok yukarıya çıkartmayı başardılar. Bunların başında Osayi Samuel geliyor. E, fizik gücü ilk haftadan bu haftaya iki fotoğraf arasındaki farkına baktım. İnanılmaz bir kondisyon artı fizik gücü var. E, kendini çok geliştirdi. Ferdi sol beki güzel bir şekilde adapte olmaya başladı. Crespo zaten hakikaten Süper Lig'in Kante'si bence. Fenerbahçe'de seneye çok umutlu girecek.
N'Golo Kante benzetmesi Miguel Crespo için.
Yani Süper Lig'in Kante'si hiç şüphesiz yani. Yani kim bulup getirdiyse bu adamları hakikaten Fenerbahçe iyi bir iş başarıyor. Şunu da söylemek istiyorum. Semih Şentürk'e e, altyapıyı e, teslim görevini verdiler. Bu bakımda da Fenerbahçe'yi kutlamak istiyorum.
Fenerbahçe'de doğru adımlar atılıyor.
Fenerbahçe'nin bu galibiyeti altı sıfırlık galibiyet e, şampiyonluk adına herhalde bir şey ifade etmiyor. Çünkü Trabzonspor üç bir kazandı.
Yani uzun zamandır etmiyordu.
Artık şansı yok oldu diyebilir miyiz Fenerbahçe?
Fenerbahçe seneye odaklanmalı. E, bu pozitif havayı seneye yansıtmalı. Çünkü on bir puan fark var ve ligin bitmesine dört maç kaldı. E, Trabzonspor'un önünde Antalya maçı var. Antalya sıkıntılı bir rakip ama biliyorsun ki bir puan alması bile yetiyor.
Evet.
Hadi Antalya'ya takıldı diyelim.
Fatih Karagümrük.
Hatay'a bir daha takılsa sonraki maçı Altay'la, yani Trabzonspor her türlü şampiyon artık. Yani onlar da zaten son maçtan sonra biliyorsun paylaşımda bulundular. Uçağa binerken Uğurcan Çakır'ın kaptanınız konuşuyor, şampiyonluğumuz hayırlı olsun gibisinden. Onlar da artık camia olarak bunu kabullendiler. Biz de zaten uzun zamandır kabulleniyorduk. Zor bu saatten sonra çok ütopik bir şey olması lazım.
Şimdi benzer istatistikler söz konusu. Geçen sezon Emre Belözoğlu da ligin son döneminde sürklase etmişti. Ee, yine İsmail Kartal da aynı performansı gösterdi. Bu benzetmede olayı nasıl değerlendirmek istersin? Fenerbahçe yine aynı hataya düşer mi acaba? İsmail Kartal'ı da gönderebilir mi? Tıpkı Emre Belözoğlu'da olduğu gibi.
Yani gönderebilir mi? Gönderecek gibi duruyor. Çünkü e, bu kadar ivme yakalayan bir takımın hocasına hala sahip çıkılmıyor camiada. Ben de bunu çok garipsiyorum açıkçası. Hala spekülatif insanların e, isimleri geçiyor camia içinde. Yani artık Fenerbahçe'nin takdiri bu ama ben olsam yani bu kadar başarı yakalamış kısa sürede bir hocayı yollamazdım. Zaten ben Vitor Pereira'yı da yollamazdım. Bunu da tekrardan söylemiş olayım. E, şu an için iyi gidiyor bence. Hani yeni birini bulmak biraz böyle fanteziye kaçmak gibi olabilir açıkçası. Hani bir macera aramanın lüzumu var mı bilmiyorum.
Teşekkür ederim. Fenerbahçe'yi iyi değerlendirdiğini düşünüyorum. E, Göztepe'yi konuşalım. Göztepe Gaziantep'te bir bir berabere kaldı. Enteresan geçti maçın son anları. E, doksan artı ikide Jahovic takımını bir sıfır öne geçirmişti. doksan artı altıda Figueiredo'ya gol attırdılar. Yani bizzat verdiler golü. E, doksan artı dokuzda da Gaziantep e, maçı kazanabilirdi. Muhammed Demir penaltı noktasında e, topun başına geçti. Ama topu kasti olarak dışarı attı. E, bu maçı nasıl değerlendireceksin?
Ya maçın genelinde Göztepe özellikle son üç haftadır e, hakikaten kaliteli futbol oynamaya endeksli bir e, şekilde çıkıyor sahaya. Fenerbahçe deplasmanında da ben Göztepe'yi Fenerbahçe'den daha çok beğenmiştim. E, bu anlamda Göztepe keşke bu ivmesini sezon başından sonuna kadar yayabilseydi, bu sefer e, düştüğü duruma düşmezdi ki küme düşmesi de kesinleşti Göztepe'nin. Onlar açısından üzgünüm ama e, geçen haftalarda şöyle bir şey söylemiştim. Göztepe küme düşerse iki üç tane oyuncusu e, fiyatlarının çok altında kelepir fiyatlara gidebilirler diye.
Evet.
Bunlardan biri de kesinlikle Tijanic. Özellikle son maçta inanılmaz bir futbol oynadı. E, şunu da açıkça söyleyebilirim.
Beşiktaş'ı da Fener'i de Galatasaray'ı da dahil ediyorum bunun içine. Tjanic'in oynadığı bölgede bu takımlarda Tjanic'ten daha iyi oynayabilen bir oyuncu bence yok. Ve Tjanic'i bir takımın alması gerektiğini düşünüyorum ben.
Başka hangi oyuncular öne çıkabilir bu anlamda?
İrfan Can Eğribayat kalecileri öne çıkabilir. Ki şöyle de bir şey var Göztepe'de. Ee, ben burada Göztepe'nin maçlarına da gitmeye çalışıyorum. Tribünlerden özellikle İrfan Can'a çok e, garip tepkiler geliyordu. İrfan Can bence kaliteli bir kaleci.
Evet.
Son maçta oynayan kaleci değişti. İsmi e, yanlış söylerim şimdi. O kaleci maç, maçın sonunda bir hareketi vardı.
Arda, Arda oynadı. Arda Özçimen.
Yani bunlar yapılabilir şeyler tabii ki kesinlikle ama e şimdi bu taraftarlar bu kaleciye de aynı tepkiyi gösterecek mi? Yani böyle geçer mi bu süreç? Bence İrfan Can Eğribayat'a sahip çıkmaları gerekiyordu. Çoktan kaybettiler. O yüzden kesinlikle transfer olacak oyuncuların başında o geliyor. Tjanic yeteneğiyle bu takımda kalmaz diye düşünüyorum. E bir de Halil Akbunar. O da bence başka bir takıma gider.
İrfan Can zaten hani bebeğe vefat etmişti. Ben öyle hatırlıyorum.
Evet.
O özel hayatı da zaten biraz problem yaşamıştı o dönemde.
Evet. Evet.
Yani buna rağmen taraftar neden böyle davrandı anlay- anlayamamış.
Ben de hiçbir zaman anlayamadım, anlayamayacağım da.
Yine başka mesela Franco Di Santo bence benim beğendiğim bir oyuncudur. Schalke sıfır dört.
Di Santo'yu normalde santrafor mevkisinde beğendiğim bir oyuncu ama Göztepe'ye geldikten sonra o beklediğim performansı henüz gösteremedi. Mesela maç oynandığı gün iki üç tane net pozisyonu harcadığını da gördük. Yani sanki biraz böyle yatış moduna geçmiş gibi duruyor. Yani Göztepe'de kalır, gitmez.
Öyle mi?
Bence kalır.
Berkan Emir sol bek.
Emin değilim ondan, yani iyi bir sol bek ama
İyi bir sol bek bence Berkan Emir. Süper Lig'e dönebilir bence.
sol bek demişken Altay'ın sol beki dün de çok güzel performans sergiledi. Bir Türk futbolcusu var Altay'ın. E, o da kesinlikle transfer yapabilecek oyunculardan biri olarak görüyorum ben onu.
Kazımcan.
Evet, Kazımcan.
Ben de canlı izledim. Gerçekten çok da iyi oynuyor.
Dün de çok etkiliydi. Galatasaray e, sağ kanadına sıkıntılar yaşattı zaman zaman. Ondan da bir transfer gelebilir.
Ee, Göztepe'yi de değerlendirmiş olduk. Onlar da maalesef veda ettiler. Çok üzülerek söylüyorum bunu. Ama yapacak bir şey yok. Futbolun gerçeği.
Kesinlikle.
Artık e, yeni sezonda tekrar yükseliş, yani tekrar üst lige çıkmalarını temenni ediyoruz.
Yani e, programın sonuna doğru zamanımız kalırsa Türk futboluna da değinmeyi planlıyoruz ya seninle. Orada da şunu söyleyeceğim. E, Türk futbolunun en büyük sıkıntılarından biri şu zamanda e, yetkin olmayan teknik adamların takımların başına kolayca geçebiliyor olması. Bunun en büyük iki örneği de iki İzmir temsilcisi. Birinin başında Thomas var. E, öbürünün başında da Sinan Kaloğlu var.
Sinan Kaloğlu.
Bu iki adam da yani de hakikaten soru işareti. Yani ne başarmış da gelmişler bu takımların başına ki Nestor Elmesto'nun e, inanılmaz bir ivmesi vardı Göztepe'deyken.
Evet.
E neden kovdun?
Seri yakalamıştı arada.
E, hadi onu kovdun, gelecek isim Thomas mıydı? Yani Sorulacak çok soru var aslında.
Taraftarın çok haklı isyanı var bence bu anlamda.
Yani
Göztepe'yi de konuşmuş olduk. Ee, Trabzon, Trabzon'u konuşalım. Trabzonspor Adana Demir deplasmanında üç bir kazandı. Öncelikle şunu söylemek istiyorum. Ben Trabzonspor'un Adana'da çok zorlanacağını düşünüyordum. Ama e, Perez, Cornelius ve Canini üç sıfır yaptılar. Daha sonra Vargas da farkı ikiye indirdi. Ama kaybettiler. Adana temsilcisi açısından söylüyorum. Ama Trabzonspor'un bu kadar rahat kazanmasının asıl sağlayan şey neydi sence?
futbolda atanın ve tutanın iyi olacak. Bu söz her takım için geçerli. E, ligin en iyi kalecisi Trabzon'da. O maçta da çok e, yediği gol dışında da iki tane net pozisyon çıkarttı.
Uğurcan Çakır.
Yani maçı beraberliğe getirebilecek fırsatı vardı aslında. Adana Demirspor kötü oynamadı.
Evet.
Atanın iyi olacak. Cornelius oynadığı maçların hepsinde skor katkısı var bu adamın. E, kanat oyuncularına bakıyorsun. Hepsi skoru değiştirebilecek oyuncular. Edin Visca gibi bir silahı var bu adamların. Canini gibi bir oyun kurucu adamları var. E, merkez orta sahasına bakıyorsun. Marek Hamšík bundan üç dört sene evvel zaten tüm dünyanın peşinde koştuğu bir oyuncuydu. Şu an hala kalitesini ispat ediyor. Hiçbir şey yapmasına gerek yok. Ya bir tane keskin bir pozisyon görsün. O pası o adam oraya atıyor ve gol alıyor. Yani yoktu.
Üstelik Nwakaeme de yoktu.
Çok da aradılar mı? Bence aramadılar.
Aramadılar.
Yani bu bakımda Trabzon'un bu sene diğer takımlardan sıyrılmasının en büyük sebebi buydu. Mesela Galatasaray her maç beş altı pozisyona giriyor. Gol yok. Trabzon iki tane pozisyona giriyor. Maç iki sıfır bitiyor.
Evet.
Kalite farkı bu. E bu kalite de seni şampiyonluğa götürüp kümede tutma yolunda sana avantajlar sağlayan bir e, kalibre.
Adana Demirspor'da da takımın bel kemiği Stambouli sakatlığı sebebiyle oynayamamıştı. Öte yandan Balotelli de kırmızı kart cezalısıydı. Ee, Adana Demir'de de bence o sistemsel açısından sıkıntılar yaşadılar.
Çok e, sıkıntılı iki tane oyuncu, sıkıntılı dediğim yani takım için çok önemli. Olmaması sıkıntı yaratacak iki tane oyuncu yoktu senin de söylediğin gibi. Ama o olsalardı da Trabzonspor o havayı yakaladı. Yani çok da maçın skorunu değiştireceğini ben düşünmüyorum. Ama Adana Demirspor genel anlamda Süper Lig'e çok güzel bir hava kattı. Umarım bunu devam ettirirler. Bu çizgiyi bozmazlar. Bulundukları konumu da ben çok kaybedeceklerini düşünmüyorum. Kalan haftalarda yine Adana Demirspor galibiyetler alır.
Avrupa'ya gitme şansları nedir? Şu an elli iki puandalar. Başakşehir ilk dörtte elli yedi puanda. Arada beş puan farkı var.
Şöyle beşinci ve on ikinci e, lig puan tablosundaki takımlar değişebilir bu dört haftada. Çünkü aralarındaki puan farkları hep böyle üç, beş, altı gibi değişebilecek farklar. O yüzden çok kesin bir şey söyleyemiyorum. Başakşehir gidecek. Ondan eminim. Yine söylüyorum.
O zaman Adana temsilcisi gidemeyecek.
Yani ilk dört aslında gidebiliyor. Şu an Adana Demirspor'un şansı var.
Evet, ilk dört şu an beşinci sırada. Var tabii ki.
Ama bakalım.
Galatasaray deplasmanı da var bu arada Adana Demir.
Bakalım. Ee, Trabzonspor'un şampiyonluğu gelecek hafta <laughs> gelecek mi? Artık.
Ya Antalya bir sürpriz yapabilir gibi geliyor bana. Hani sanki haftaya gelmeyecek ama <laughs> yani bilemedim. Antalya'da ben de yani sıkıntı yaşayacak Trabzonspor ya bence.
Nuri Şahin yönetiminde çok iyi.
İyi gidiyorlar. Bakma Kayserispor'la berabere kaldı ama maçı domine eden ekip Antalya'ydı yani.
Bir hafta daha sabır edebilirler o zaman.
Belki de gelir bilmiyorum ama sıkıntı Antalya sıkıntı.
İçeride oynamıyor mu Antalya'yla?
İçeride oynuyor ama Antalyaspor e, deplasman mücadelelerinde de hep rakip takımlara sıkıntı yaşatabilmiş bir takım. O yüzden ben bir sürpriz bekliyorum.
Bakalım. Ee, Altay Galatasaray'la bitirelim. Daha sonra Türk futbolu yaparız. Altay deplasmanında Galatasaray Kerem Aktürkoğlu'yla sekizinci dakikada bir sıfır öne geçti. Daha sonra çok kötü bir oyun ortaya koydu bence Galatasaray. Torrent'in zaten genç oyunculara ağırlık vermiyor. Bir de oyuncu değişikliklerinde biraz yanlışlıklar yapıyor. Yani Galatasaray adına söyleyecek çok şeyim var diye düşünüyorum.
Yani Torrent'i e, özellikle dünkü maçtan sonra artık ben bile savunmakta zorluk yaşıyorum. Her ne kadar futbol bilgisine güvendiğim bir isim olsa da özellikle Fenerbahçe maçı itibariyle kadro seçimleri, oynattığı oyun sistemi benim için çok büyük soru işaretlerine e, ihtimal bıraktı. E, dünkü maçta da Galatasaray sürekli dört beş haftadır baskılı oyunlarla ilk yarıda goller bularak skora gitmeyi başarıyor. Yine aynısı oldu. Golü buldu. Daha sonra bitti. Galatasaray Antalya, Antalya demişim. Altay'ın e, hücumuna boyun eğdi. Stoperde Nelson olmasaydı farklı bir maç olurdu. Kalede Muslera olmasaydı farklı bir senaryoyu konuşuyor olabilirdik. E, ligden düşme potasında olan bir takıma karşı bu kadar e, sürklese olacaksa Galatasaray hakikaten sıkıntılar var demektir.
E, Torrent adına ne diyeceksin?
Şu an ben Torrent'e iki tane soru sormak istiyorum. Birincisi, dün Pulgar takımın en önemli oyuncusuydu. Asistin asistini yaptığı bir pozisyon vardı. Bir tanesinde de Nelson yararlanamadı. Ee, en kilit pasları atan oyuncu oydu. Ee, savunmadan hücuma çıkışlarda Galatasaray'ı ön plana atan isim gene oydu. E, bu adam bunu zaten yapabiliyordu. Fiorentina'dan ve Şili'den biliyoruz. Bu adam bu zamana kadar neden oynamadı? Böyle bir soru yöneltilebilir mesela. İkincisi, Morutan niye hala oynamıyor? Babel'den daha mı kötü bir oyuncu? Bence değil. E, ikisinin istatistiklerine bakıyorum. Babel'in bin iki yüz elli dakikası var şu ana kadar Süper Lig'de. üç gollük bir performansı var. Morutan'ın bin dakikalık bir e, verisi var. üç gol üç asisti var. E şimdi Niye oynamıyor? Farklı bir şey bu çünkü yedekte de değildi Morutan. Kulübedeydi. Şey, kulübe demişim.
Evet.
Ta, tribündeydi.
Tribündeydi.
Bu artık çok farklı sorulara zeval bırakıyor takım için. E, küstürdüler zaten artık. E, Fatih Terim'in de söylediği bir şey vardı Morutan için. Çok içine kapanık bir oyuncu diyordu.
Evet.
Bu saatten sonra kazanılabilir mi? O da bir soru işareti. Yani Torrent üç haftadır, iki haftadır bana da çok soru işareti bırakıyor.
Geçen hafta da Halil Dervişoğlu golünü yapmıştı. E onu da mesela bugün oynatmadı. Kenardaydı ama oyunu almadı. beş oyuncu değişikliği yaptı.
Gomis, Gomis ısrarını ben <clears throat> anlamıyorum zaten e, Torrent'in. Çünkü derbiye de Gomis'le başladı. Gomis önde pres yapabilecek bir oyuncu değil. Kondisyonu zaten yok.
Çok normal, yaşlı zaten.
Gomis sadece e, durması gerektiği yeri bilen, hani kurt santrafor denir ya.
Ceza sahası golcüsü.
Tam olarak öyle bir oyuncu. E şimdi sen Altay'a karşı dünkü Galatasaray'ın planı şuydu. Kanatlardan ters toplarla hücuma çıkabilmek. E şimdi ters topları planlıyorsan forvette Gomis'le başlayamazsın. Çünkü bu sefer Kerem'i zora sokuyorsun. Kerem Gomis'le alver yapamıyor. Bunun için Mustafa Muhammed'le başlaman lazım. Ya da sağda Babel'le oynayamazsın. Sağda Morutan gibi bir oyuncu alacaksın ki ters toplarda hızlı hücumlar yakalayabilesin. E, Altay'ın oyun planına baktığımızda Altay'da yetenekli oyuncularıyla ceza yayına inip içeriye orta açmayı denedi bütün maç. E, Galatasaray sezon boyunca böyle golleri çok az yedi ki. Bu iki stoper tandemi Galatasaray'ın bu tarz pozisyonlarda hep başarılı oldu şu zamana kadar. Şimdi iki takımın da stratejisi yanlıştı bir kere. E, yanlış olanlar arasında Galatasaray daha şanslıydı diyeyim. Ama hani böyle içimiz rahat bir galibiyet almadık yani.
Torrent'le bence yollar ayrılacak. Ben öyle düşünüyorum. Öyle hayal etmek istiyorum. Ee, yerine kimlerin gelmesini beklersin? Ama ben Türk teknik direktörü konusunda ısrarcıyım.
Şimdi Eşref Hamamcıoğlu da e, Metin Öztürk de devam etmeme kararı aldı zaten Torrent'le. Ama böyle bir planları varsa da bunu bu hafta artık kesinleştirmeleri gerekiyor. Ligin sonuna yaklaştık artık. Ben de senin düşündüğün gibi düşünüyorum. Torrent'le devam edilmeyecek. E, Türk konusunda da zaten iki isim şu an geçiyor. Favre'la e, Okan Buruk isimleri. Ben Okan Buruk'tan yanayım. Türk olması gerektiğini düşünüyorum. E, Galatasaray'da da oynamış, çok da oynadığı dönemde etkili olmuş bir oyuncu. Camiada sevilen bir isim.
Evet.
Torrent'ten önce de takıma gelmemesinin sebebi bence Fatih Terim'in ayrılığından sonra gelmek istememesiydi. Şimdi onun için bir zaman doğdu. Kendini gelip kanıtlaması için çok güzel bir ortam var Galatasaray'da. Yeni sezonda Okan Buruk'la Galatasaray farklı olabilir.
Hmm. Altay adına neler söyleyeceksin? Çünkü onlar da artık şansları yok oldu.
Altay, Göztepe mesela dedim ya son zamanlarda ivmesi e, artan bir takım. Yani skora gidemese bile oyun olarak istenilen düzeyde bir e, oyun sergileyebiliyorlar. Altay'da bu da yok. Yani çok uzun zamandır bir sıkıntı yaşıyorlar. Bir stabilitesi yok bu takımın. E, dediğim gibi Sinan Kaloğlu neyi ispatlamış, neyi kanıtlamış da bu takımın başına geliyor. O da bir soru işareti. Yani onlar da düşecek gibi.
Yapacak bir şey yok.
Ama onlarda da sol bek kesinlikle transfer yapabilir. Ee, yedi numaraları. İsmini şimdi unuttum. O da kesinlikle transfer yapabilir.
yedi numara Kappel.
<laughs> Transfer yapabilir. Yetenekli bir oyuncu. Onun dışında çok da Altay'da Süper Lig'i etkileyecek bir şey olmaz yani.
Şöyle bir bakayım ben kadrolarına. Martin Rodriguez,
Sanmıyorum. Yani onlar da çok parıldayan Pinares belki bir ihtimal.
Pinares,
Hani kalmaz takımda da nereye gider bilemem.
Murat Akça da istatistiklerde öne çıkıyor. O da kadro dışı kaldı ya, hatırlıyorsun.
Evet. Dün bir de şunu söylemek istiyorum. Dün maçta şöyle bir pozisyon yaşandı Zeki Yıldırım'ın. Berkan top ayağındayken e, yere düşen oyuncuyu gösterip oyunu durdurmak istedi.
Evet.
Zeki Yıldırım topu alıp Altay atağını başlatmaya çalıştı. Sonrasında Erick Pulgar'ın bir sarı kart aldığı pozisyon vardı.
Evet.
Bu aslında Türk futbolunun özeti gibi bir pozisyondu benim gözümde. Şimdi Türk futboluna birazdan değindiğimizde yine bu örnekten yola çıkacağım.
Lütfen bu örnekten yola çıkarak Türk futboluna girebilirsin.
Şimdi öncelikle e, bu tip takımlar bu tarz pozisyonlara gebe kaldığını dün kanıtlamış oldu. Yerde yatan bir oyuncu var ki hakemin bir hatası var. E, Galatasaray'da yeni düşen Arnold'da net bir faul var. Hani bırak evet. Pulgar'a sarı kart vermeyi, öncesinde Altaylı oyuncuya sarı kart vermesi gereken bir pozisyon. E, Yugoslav faul denen bir faul yapıldı orada. Sonrasında dediğim gibi pozisyonun oynandığını görüyor. Oyuncunun yerde yattığını görüyor Zeki Yıldırım. Topu alıp gol atmaya ilerliyor. Yani bunlar çok yanlış şeyler Türk futbolu açısından. Bunları söylemek istiyorum. İstersen daha derinlemesine sorular yönelterek ilerleyebiliriz.
Yani e, zaten süremiz çok azaldı. kırk saniye için hani kırk saniye adına neler söyleyebilirsin Türk futbolunun kısa bir özet. Hani
Ya en kısa özeti Türk futbolunun kimlik kaybı yaşadığını düşünüyorum ben. Ee, Türk futbolunun bir sosyal medya hesabı bile yok. Kurumsallaşmaktan yana bir sıkıntı yaşıyor. Altyapıda liyakat işliyor. Kimin nerede tanıdığı varsa o oyuncular ön plana çıkmaya başladı. Ee, T F F yumruğunu masaya vurabilecek bir güç değil şu an. Bir maşa olarak e, kodaman insanların emirleri altında çalışıyor. Bunların hepsi doğru yapılsa bile Türk futbolunun sekiz on seneye ihtiyacı olacak. Öyle de bir kötü durumdayız.
sonraki programımızda daha derinlemesine işleyelim bu konuyu.
Tamamdır.
Teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Yorumların için çok sağ ol. Çok güzel bir program oldu bence. Ee, Spor Toto Süper Lig'de otuz dördüncü hafta maçlarını konuştuk. Ee, yaklaşık yirmi dakika boyunca Metin Arda Akdemir'le programı sunmaya çalıştım. Programın yapımında emeği geçen tüm arkadaşlarım adına herkese mutlu günler diliyorum. Hoşça kalın.